Bir tarikata bağlıyım. Elimden geldiğince ibadetlerimi yapmaya çalışıyorum ama istediğim maneviyatı yakalayamıyorum. Bize tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet, istediğimiz maneviyatı yakalamıyorsak, manevi olarak gönül itibariyle bir sorun var demektir. Bir eksik var bir yerde. Gönül mutmain olmuyor demek ki onunla. Evet, bunun için yapılması gereken eksiğimiz neredeyse o eksiği tamamlamaktır. O eksik marifetullah eksiğidir. Allah'ı bilme, Allah'ı tanıma eksikliğidir. Yani Rabbini isimlerinden bilme, tanıma eksikliğidir. Yaratılışın gayesini bilme, anlama eksikliğidir. Ne yapması gerekir? Nasıl abd olması, kul olması gerekir? Allah'ın onun üzerindeki muradı nedir? Bunu anlama eksikliğidir. Bir de Allah kulunu imtihana tabi tutarken Allah'ın kendisinden neyi istediğini, neyi anlaması gerektiğini anlamama eksikliğidir. Evet, bütün bunların mutlaka tamamlanması gerekir. İnşallah eğer kardeşlerimiz sohbetlerimizi izlerlerse inşallah o marifet eksikliğini tamamlarlar. Zaten o eksiklik tamamlandıkça, Rabbini isimlerinden tanıdıkça, Rabbinin muradını anladıkça, kendisine yaptığı muamelede neyi murad ettiğini anladıkça, evet, Rabbini tanır ve bu tanıma, bu marifet, marifetullah imana dönüşür. Aşka, muhabbete dönüşür. Gönül o aşk ile, o muhabbetle, o zikirle, evet, mutmain olur. Huzur bulur. Her anda Rabbine yaklaştığını bilir. Rabbinin kendisini sevdiğini, kendisinden razı olduğunu bilir. Bunu anlar ve bunu tadar. Evet, bunu tadınca gönül mutmain olur. Eksikler de tamamlanmış olur inşallah. Hiçbir şey birden olmaz. Bunun yavaş yavaş olması gerekir. Kulun Rabbini tanımak gibi bir derdi olması gerekir. Anlamaya çalışmak gibi bir derdinin olması gerekir ki bunlar olsun. Evet, inşallah kardeşlerimiz öyle yaparsa bu eksik de öyle tamamlanır inşallah. Evet.